Bayrak sıralaması ülkelerin. Suriye dört.
Suriye,
Ee, Amerika.
Amerika,
Amerika güzeldir ha. beş. İtalya
İtalya,
dört. İstanbul
İstanbul,
altı. Belçika yedi.
Belçika,
beş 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 kusura bakmayın. Suriye dört.
İkinci kez Suriye,
Ankara dört.
Ankara.
Ankara on on. Türkiye
İyi, Türkiye'yi biliyor en azından.
bir. Orası neresi lan? Mardin yok mu lan? Mardin değil bu Mardin.
Mardin yok mu lan?
Neyse. Bunu ikiye koyalım. Bu bunun bayrağı Belçika.
İkinci Belçika.